Namazımızı, birazdan eda edecek olduğumuz cenaze namazımızı, diğer ibadet ve taatlerimizi dergâh-ı uluhiyetinde ahsen-i kabul ile makbul eylesin. Estaizu billah, bismillah, küllü nefsin zâikatul mevt, sümme ileyna turcaun, sadakallahul azim. Okuduğum ayeti kerimede Allah Azimuşşan mealen her nefis, her fani, her can taşıyan varlık ölümü tadacaktır ve sonrasında bize döndürüleceksiniz buyurmaktadır. Kıymetli Müslümanlar, Allah Teala her faniye, her can taşıyan varlığa ömür adı verilen belirli bir süre, belirli bir nefes hakkı biçmiştir. Merhum Metin Beyefendi ise kendisine vakfedilen sürenin sonuna erişip ahiret yolculuğuna çıkmak üzere hali hazırda burada musallada önümüzde bize bir ders anlatmaktadır. Kıymetli Müslümanlar, kişi vefat ettikten sonra arkasından iki şey umar, iki şeyi bekler. Beklediği şeylerden birincisi, bu dünyada iken, kemali sıhhati yerindeyken yaptığı hayır hasenatlar, güzel işler, güzel fiiliyatlardır. İkinci beklediği şey ise son görevimiz olan eşinden, dostundan, akrabasından, komşusundan, sevdiklerinden, sevenlerinden hak, hukuk, helallik görevi beklemesidir. Buna mütevellit olaraktan merhum Metin Beyefendi'ye dünyaya ve ahirete taalluk bulunan hak ve hukuklarınızı helal eder misiniz?
Helal olsun.
Helal eder misiniz?
Helal olsun.
Lütfen helal eder misiniz? Allah helalliğinizi iki cihanda da kabul eylesin. Cenaze namazına geçmeden evvel sürekli kıldığımız bir namaz olmadığı üzere hemen kısaca bir tarifini yapalım. Cenaze namazı dört tekbirden ibarettir. Birinci tekbirden sonra Sübhaneke duasını ve Celle Senâuk ibaresiyle birlikte okuyoruz. İkinci tekbirden sonra salli ve barik duaları, üçüncü tekbirden sonra bilenler özel cenaze duasını, bilmeyenler cenaze duası niyetiyle kunut dualarını veyahut herhangi bir duayı okuyabilirler. Dördüncü tekbirden sonra selam ile birlikte namazı bitiriyoruz. Buyurun hep beraber niyet edelim. Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, dört tekbir cenaze namazına, her kişi niyetine uydum hazırda bulunan imama. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. El Fatiha.
Muhterem Müslümanlar, eski valiliğin önünden otobüs kalkacaktır. Aracı olmayanlar irtibata geçip mezarlığa kadar gelebilirler. Buyurun, cenazeyi alabiliriz.